Merhabalar, bize kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Orhan Akın, 30 yaşındayım. Yaklaşık 15 yıldır çiftçilik yapıyorum. Neredeyse yani 15 yaşından bu yana çiftçilikle meşgulüz. Aşağı yukarı son 10 yıldır da daha profesyonel diyelim artık çiftçilikle meşgulüz.
Üretim yapıyorsunuz.
Üretim yapıyoruz.
Buradaki seranızdaki yetiştiricilik yaptığınız çeşidi
Macar dolma, Macar biber.
Macar dolma.
Tek sezon.
Hı hı. Herhangi bir ısıtma falan sisteminiz yok.
Yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Evet, bu sene kış da ağır geçiyor.
Bu sene kış ağır geçiyor. Öyle olmasına rağmen şu anda memnunuz.
Memnunsunuz. Peki kaç yıldan beri roa kullanıyorsunuz?
Roa son 3 yıldan beri Roa kullanıyorum. Yani bu şey değil, kandırmasyon falan değil. Son 3 yıldan beri hiçbir kimyasal, ne dezenfektan ne de ilaç olarak kökten kullandığım hiçbir şey yok.
Hı hı.
Sadece ve sadece Roa kullanıyorum. Her yıl standart olarak 2 defa uygularım. En az kök bölgesine 2 defa uygularım.
Kök bölgesine. Evet. Roa'dan önce problemleriniz...
Daha önce üstten de kullanıyordum. Bu yıl böcek kullandığım için üstten kullanmıyorum.
Aha, faydalı böcek saldınız.
Faydalı böcek saldığımız için.
Tabii Roa'yı üstten uyguladığınız zaman faydalı böceği öldürür diye o yüzden.
Faydalı böcekleri öldürüyor. Onun için kullanmıyoruz. Bu yıl kullanmadık hiç.
Aha. Bu yıl sadece kökten uygulamalara devam ettiniz iki sefer.
Evet, kökten uygulama.
Peki roa kullanmadan önce seralarınızda yaşadığınız sıkıntılar nelerdi mesela kökle ilgili?
Başta nematot,
Hı hı. Patateslenme diye tabir ettiğiniz.
patateslenme diye bildiğimiz. Ondan sonra kök bazı çürüklüğü, fitofitora veya evet, pityum.
Aha. Fitoptora kapsisi, evet.
Yani mantari hastalıklar, bir de ben size şöyle söyleyeyim.
Mantarı hastalıklarla.
Şu kök bölgesinden ağaç kendi kopuyor.
Evet. Evet.
Yani ben bunu 3 yıldan beri uyguluyorum. Herhangi bir sorunla karşılaşmıyorum.
Aha.
Kök bölgesi, nematot dahil, artı kök çürüklüğü ve biraz önceki saydığım şeylerle karşılaşmıyorum.
Kök çürüklüğü. Evet. Peki,
Sadece ve sadece uyguladığım budur.
aha. Peki kök gelişiminden memnun musunuz mesela?
Evet, memnunuz. Memnunum.
Evet. Ağacınız da bayağı yüklü hasada gireceksiniz herhalde.
Evet. Evet, hasada başlayacağız.
Evet.
Kullanmaya da devam ediyorum.
Evet.
Bu roa Plus ve roa natura olarak da şu anda aşağı yukarı ayda 2 defa, 3 defa kullanmaya devam ediyoruz.
Hı hı. Evet. Aha. Uygulama yapıyorsunuz.
Hafta 10 gün aralıklarla uyguluyoruz.
Evet. Peki tek ekimde sezonda ne alıyorsunuz dönümden tonaj olarak? Veya rakamsal bazda diyelim.
Şimdi rakamsal bazda Yani en düşük 12 diyelim.
Hı hı.
Maksimumda 18-20 fiyat.
O fiyatların değişmesine göre.
Tabii fiyatlarla da alakalı bir şey.
Evet.
Fiyatlar uygun giderse 18-20'yi rahat alabiliyoruz.
Evet.
Ama max en düşük minimum 12-13 civarı alıyoruz.
Evet. Peki çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Başarılarınızın devamını dileriz.
Sağ olun. Teşekkürler.